doksan dörtten iki bin on tarihine kadar on altı Ocak gününde bölücü terör örgütü tarafından şehit edilen Piyade Er Ayhan Kasımoğlu, Jandarma Uzman Çavuş Serkan Öğütçü, Jandarma Uzman Çavuş İlhan Mutlu ve Piyade Uzman Çavuş Ahmet Muslu'yu rahmet, saygı ve hürmetle anıyorum. Bütün şehitlerimizi, gazilerimizi ve ekranları başında bizleri takip eden bütün şehit ailelerine ve yakınlarını saygılarımla selamlıyorum. Sizleri unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bugün on altı Ocak şehitlerimizi anarak başladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kürsüde söz alan her arkadaşımız o gün herhangi bir şehidimizin bir yıl dönümü ise onu muhakkak anıyor, anarak konuşmasına başlıyor. Bunu bir gelenek hale getirdik çünkü çok daha fazlasını yapmamız lazım. Ama bu vatan için canını feda eden şehitlerimizi yıl dönümlerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, bu Gazi Meclis'te, bizim için kutsal olan bu Gazi Meclis'te anmak hepimizin boynunun borcu. Onun için ben de bugünkü konuşmama on altı Ocak'ta şehit olmuş olan askerlerimizi anarak başlamak istedim. Bugün askerlerimiz deyince yine aslında önemli bir gün. Kadın teğmenlerimizle ilgili bir soruşturma başlatıldı biliyorsunuz. Onunla ilgili kritik bir gündeyiz. Bir disiplin suçu işlendiğine dair iddia var ortada. Gencecik, hayatının baharında çok başarılı olmuş kadın teğmenlerimizden bahsediyoruz. Ve onlarla ilgili verilecek olan bu kararda bu kadın teğmenlerimizin hepimizin gururunu, hepimizi gururlandıran, hepimizin gururunu okşayan, gösterdikleri başarıları, başarı, başarılarıyla hepimizi memnun eden bu kadın teğmenlerimizle ilgili ilgililerin, yetkililerin vereceği kararlarda varsa kendi çocuklarını, yoksa etrafındaki genç yakınlarını düşünmelerini de istiyoruz, buradan sesleniyoruz. Zira olur da olumsuz bir karar çıkarsa, yani bu kadın teğmenlerimizle ilgili hepimizin beklentisi olan, onları mağdur etmeyecek bir karar değil de farklı bir karar çıkarsa, tabii bu işin peşi de sonu da bırakılmayacak. Şayet ihsa, ihraç söz konusu olursa o zaman Her türlü gene hukuki yol kullanılır. Gerekirse idari mahkemeye gidilir ve tekrar görevlerine dönmeleri için biz de elimizden gelen her türlü katkıyı, desteği veririz. Mustafa Kemal'in askerleri cümlesinden rahatsız olunacak bir durum yoktur. Tarikat evindeki amirale gösterilen anlayışın bu gencecik hayatının baharında olan kadın teğmenlerimize gösterilmesi de en büyük beklentimizdir. Gazi Meclisi'nin çatısı altındayız. Bakın burada basın toplantısı yapıyoruz. Bizler milletvekiliyiz. Milletimizin bize verdiği yetkiler doğrultusunda, milletimizin bize verdiği görev doğrultusunda onların sesi, onların soluğu olmaya çalışıyoruz. Ve bizim sesimizi, bizim soluğumuzu kesmek isteyen, bu hakkı gasp etmek isteyen her türlü davranışa da, her türlü kişiye de en şiddetli tepkinin gerek, gösterilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü milli iradenin yaşaması ve yaşatılması lazım. Bir süre önce Genel Başkanımıza açıkça sosyal medya üzerinden belli kişiler tarafından tehditler savruldu. Ben dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda yaptığım konuşmada da bu konuya değindim. Özellikle de şunu söyledim. Ben isim vererek bu kişilerin adını vererek reklamlarını yapmayacağım. Bu konu üzerinden de prim sağlamalarına asla imkan sağlamayacağım. Bu konuyu burada gündeme getirmemin bir vazife olduğunu düşünüyorum. Çünkü tekrar vurguluyorum. Milletin sesinin, milletin iradesinin yansıyacağı bir yerdir burası. Bir genel başkana, bir siyasi partinin genel başkanına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan bir partinin genel başkanına, bir milletvekiline böyle bir tehditin yapılması kabul edilemez. Bu tehdit karşısında da suskunluk asla bizim anlayabileceğimiz, kabul edebileceğimiz bir yaklaşım değildir. Suskunluktan neyi ve kimleri kastediyorum? Bu sessizlik ve suskunluktan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'u kastediyorum. Çünkü bu konuya ilk ve en net tepkiyi göstermesi gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın ana vazifesi milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında vazifelerini layıkıyla yerine getirmelerini sağlamak ve bununla ilgili her türlü koşulu ve şartı oluşturmaktır. Dolayısıyla bu sessiz, bu sessizlik kabul edilemez ve çok anlamlı bir sessizliktir bu. Bir diğer kurum İçişleri Bakanlığı'dır. Sayın Ali Yerlikaya hiçbir açıklaması olmamıştır. Adalet Bakanı'ndan, Sayın Yılmaz Tunç'tan da bu konuyla ilgili biz hiçbir beyan duymadık.
Cumhurbaşkanı yürütmenin başı kendisiyle ilgili sosyal medyada bırakın tehdidi, adı ve sıfatı anılmadan ima edilecek herhangi bir hakaret veya tehdit olduğunda bunu yapanlar ters kelepçeyle şafak vakti evlerinden alınıp sorgu, suale tutuluyorlar ve gözaltına alınıyorlar. Bunun yapıldığı bir ortamda bir genel başkana, bir milletvekiline, millet iradesine temsil eden, millet iradesini seslendirmek durumunda olan bir kişiye yapılan bu tehditlere sessiz kalınması anlaşılamaz, kabul edilemez. Nedendir bu sessizliğin sebebi? Bir, korkuyor musunuz? Herhangi bir şeyden mi çekiniyorsunuz? İki, siyasi bir takım angajmanlarınızdan dolayı mı bu tereddütünüz? Yoksa muhalif sesleri legal yollardan, hukuki yollardan, bu çatı altında siyasi partilerin kendi aralarındaki normal şartlarda yaptıkları rekabette değil de bir takım illegal yapıları meşrulaştırarak ya da bunları cesaretlendirerek muhalefeti susturmak gibi de bir düşünceniz, bir fikriniz mi var? Madem açıklama yapmıyorsunuz, en azından bu sessizliğin, bu suskunluğun sebebini bu millete anlatın. Dolayısıyla bir kez daha sizler vasıtasıyla Genel Başkanımıza yapılan bu tehditleri ve bu tehditlerle ilgili sessiz kalan ilgili kişileri, kişileri ve kurumları buradan kınadığımı ifade etmek istiyorum. Biz tehditlere pabuç bırakmayız. İYİ Parti kurulduğu günden beri birçok tehdite maruz kaldı. Birçok konuda alçakça iftiralara uğradı. Ama bugün mecliste grubu olan bir partinin grup başkan vekili olarak biz bu tehditlere pabuç bırakmadığımız için burada bu basın toplantısını yapabiliyoruz ve bu anlayışımız hiç değişmeyecek. Bu konuyu gündeme getirmemizin tek sebebi de Türkiye'de milli iradenin sekteye uğramaması ve bununla ilgili hiç kimsenin de herhangi bir gasp girişiminde bulunmamasıdır. Yoksa hiç kimseden, hiçbir şeyden zerre kadar da korkumuz yoktur. Dün İstanbul merkezli acı verici bir süreci hep beraber yaşadık. Aslında parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra nasıl bütün toplum hayatımızda problemlerin büyüyerek arttığını, artarak büyüdüğünü ve birçok konunun nasıl akamete uğradığını görüyoruz.
Dün akşam İstanbul Valiliği'nin son yaptığı açıklamalara göre sahte içki sebebiyle yirmi üç kişinin zehirlendiğini, otuz iki kişinin de entübe edildiğini öğrendik. Ki yılbaşı öncesinde de benzer gelişmeler olmuştu. Ve maalesef netice itibariyle bir Ocak tarihi itibariyle İstanbul'da sahte içki dolayısıyla otuz dört kişinin hayatını kaybettiğini maalesef hepimiz biliyoruz. Aslında bu sahte içki konusu bugünün de konusu değil. Her yılbaşı öncesinde gündeme gelen bir konu. Yani her yılbaşı öncesinde bunun yaşanacağı belli. Adeta demiryolu üzerinde duran ve üstüne doğru gelen farlarını açmış lokomotifi bekleyen bir kişi misali göz göre göre biz bu konuyu her yıl maalesef yaşıyoruz. Ve valilik bu suçu işleyenlerin bir teröristten farkı olmadığını söylüyor. Doğrudur. Bildiğiniz bu bir terörizmdir. Bu sahte içkiyle insanların canına kıymak valiliğin ifadesiyle bir terörist tavırdır. Peki şu acaba yetkilileri hiç rahatsız etti mi veya vicdanlarını sızlattı mı? Kasım ayının sonunda biz bir önerge verdik. Bu önergeyi de İçişleri Bakanlığı'na verdik. Ve bu önergemizde sahte içki kaynaklı ölümlerin görülmeye başlandığından ve bu konuyla ilgili nasıl bir tedbir almayı düşündüklerini, ne yapmayı, ne tür bir denetim mekanizması çalıştırmayı ve bu denetim mekanizmaları varsa bunu sıkılaştırıp sıkılaştırmayacaklarını, ilgili kurumlarla irtibata geçilip geçilmediğini sorduk. Ben bunu sosyal medyadan da yayınladım. Çok net ve açık bir soruydu bu. Cevap var mı? Cevap yok. Parlamentonun itibarını, konumunu zedelerseniz, gücünü azaltırsanız, bakanları sorumsuz hale getirirseniz, bu meclisten gelen hiçbir şeyi takmayan, sallamayan, bunlara vakit kaybı olarak gören bakanlar da işte bu şekilde ortaya çıkar. Bizim sorularımıza cevap verip verilmemesinden çok bu problemlerin sorumluluk duygusuyla bakanlar tarafından dikkate alınıp alınmaması çok daha önemli. Parlamenter sistemin varlığı, parlamenter sistemin etkinliğinin muhafaza edilmesinin ne kadar önemli olduğunu maalesef biz bu trajik hadiseler karşısında her an yaşıyoruz. Bir bakana Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, milletin temsilcisi olan milletvekillerinden bir soru yöneltiyorsa bu soru milletin muzdarip olduğu, ihtiyaç duyduğu konuyla alakalı bir sorudur.
Milletvekillerinin sorduğu sorulara cevap vermemek, milleti kale almamak, milleti dikkate almamakla eşdeğerdir. E bunun neticelerini, sonuçlarını da en trajik haliyle maalesef görüyoruz. Meclisin görevi yasama ve meclisin birçok konuda kanun teklifi hazırlama, yapma gibi bir durumu da söz konusu. Bakın burada bakanlardan cevap alamadığımız gibi biz mesela dün ki sabah saat beşte kapandı meclis. Dün Adalet Akademisi'ni konuştuk. Adalet Akademisi aslında bundan çok uzun bir süre önce yürürlüğe girmiş bir konu ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle işte revize ediliyor, e, kapatılıyor, yeni isimle tekrar çıkıyor. Sonra Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararnamesiyle e, Adalet Akademisi olarak tekrar açılıyor ve Anayasa Mahkemesi kararıyla da deniyor ki bu konu Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararnameyle çıkacak bir konu değil, meclisten çıkmalı. Bakın bizim geçen sene mecliste yapmış olduğumuz çalışmaların birçoğu Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kanun hükmünde kararnamelerle ilgili. Ya yazıktır, günahtır. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Türkiye'ye getirdiği noktadır. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir kişi ve onun etrafındakilerin iradesiyle alınmış olan kararlar fiili olarak uygulanıyor. Sonra Anayasa Mahkemesi iptal ediyor. Diyor ki sen yapamazsın. Anayasamız diyor. Sende bu yetki yok. Bu yetki senin yetkin değil, meclis tarafından çıkarılması gereken kanun. Biz geçtiğimiz sene birçok konuyu bu kapsamda değerlendirdik. Dolayısıyla verimsiz ve doğru dürüst tartışılmayan bir kişinin aklından çıkan ve onun yapılandırdığı kişiler, kurumlar tarafından oluşturulan bu kanunları biz mecliste Anayasa Mahkemesi'nin iptalleri üzerine konuşmaya başladık. Ve bu da verimsiz bir yapıyı beraberinde getirdi. Bunların hepsi birbirine bağlı. Tabii bunları böyle anlatınca kağıt üzerinde e, belki çok önemini idrak edemiyoruz. Ama işte bu sahte içki ölümleri örneğini ve bu konuyu gündeme getirmemin sebebi o. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hayatımızın her alanında, ekonomiden eğitime kadar, hukuktan adalete kadar her konuda bizleri nasıl sıkıntıya soktuğunun onlarca, yüzlerce, binlerce somut örneği var. İhmalkar, milleti umursamayan, gerçeklerden kopuk bir siyaset düzeninin sonuçlarını yaşıyoruz. Ve maalesef bu yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Yani parlamenter sistemden biz hain darbe girişimiyle Bambaşka bir sisteme geçtiğimiz için bunun yarattığı trajik sonuçları her geçen gün büyüyerek görüyoruz ve ileride çok daha fazlalarını göreceğiz. Çünkü milletten kopmuş bir yapıdır bu, milletten kopmuş bir sistemdir. Milletvekillerinin bakanlara sorduğu soruların bile kale alınmadığı bir yapıda siz millet iradesinin tam olarak aksettiğinden, millet iradesinin tam olarak yaşandığından bahsedemezsiniz. Bu anlattıklarım, sahte içgörünümleriyle söylediklerim arşivlenecek ve maalesef bakın göreceksiniz. Çok üzgünüm. İnşallah yanılırım. İnşallah böyle bir durumla karşı karşıya kalmayız. Ama önümüzdeki sene biz bu konuyu inanılır gibi değil ama tekrar konuşacağız. Tekrar bu kürsüde ben veya başka milletvekilleri gündeme getirecekler. Nasıl halktan koptuğunu, bu yapının, bu sistemin nasıl milletten koptuğunun bir başka örneği de ekonomiyle alakalı, özellikle son geçtiğimiz hafta konuşulan köprü, otoyol, özel okul, işte vergi harçlarına yapılan zamlar, hangi birini sayayım? Tek bir cümleyle işin vahametini bir kez daha söyleyeyim. Emekliye, işçiye yapılan zamların üç katı, beş katı, sekiz katı, on katı oranında buralarda zamlar yapıldığını gördük. Genel siyasette birileri çıkıp bir şeyler söylüyor. Milletten haberleri yok. Neler yapıldığından milletin haberi yok. Heyetler gidip geliyor. Heyetler birbirlerinin kapısını çalışıyor, çalıyorlar ve suni gündemlerle millet susturuluyor. Bütün bunlar olurken de gölgede kalan en önemli konu, işte az önce de söyledim, ekonomi. Millet perişan durumda. Türkiye'nin ekonomik darboğazı <coughs> milletin yakasına yapışmış durumda. Emekli adeta açlığa mahkum edilmiş durumda. Asgari ücretli yoksulluğun bile sınırlarını zorlayan bir standarda itilmiş durumda. Hayat pahalılığı ve buna karşı iktidarın insanlara bir nimetmiş, sanki bir lütufmuş gibi sunduğu zamlar gölgede kalırken tepede filler tepişmeye devam ediyor. Son olarak köprü otoyol ücretlerine getirilen zamlarla biz bu vicdansızlığı bir kez daha gördük. Bakın bugün İstanbul İzmir arasında seyahat etmek isteyen, kendi aracıyla bu yolu kat etmek isteyen bir kişinin harcayacağı para iki bin lirayı geçmiş durumda. Yani iki bin liraya yaklaşmış durumda. Yani fiyat bazında düşünüldüğünde yakıttan daha fazlası için yol parası veriyorsunuz. iki bin on beş yılındaki bir başka hesap. Yani bir çay simit hesabı yapılınca kızılıyor.
Yani nereden hangi hesap yaparsanız yapın, hangi ölçüyü baz alırsanız alın, işin vahameti ortada. Bakın köprü ve otoyol ücretlerinin asgari ücret üzerinden bir hesaplamasını yapalım. iki bin on beş yılında asgari ücretle İstanbul'daki on beş Temmuz Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden bir asgari ücretle <coughs> İstanbul'daki köprüler <coughs> iki yüz seksen yedi kez, tam iki yüz seksen yedi kez gidip geliyormuş. Bu yeni asgari ücretle bu neye düşmüş biliyor musunuz? iki yüz otuz beşe. Yani iki bin on beş yılında iki yüz seksen yedi kez ki o köprüleri çok sık kullanan, ben de İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul Milletvekiliyim. Anadolu yakasından Avrupa yakasına bazen günde bir, bazen iki, bazen üç kere <clears throat> geçtiğiniz olur. Çok kullanılır. E şu andaki asgari ücretle iki yüz otuz beş kez ancak geçebiliyor ki iki bin on beş yılında bu iki yüz seksen yediymiş. Fark nerede? Arkadaşlar çok daha fazlası var. Bugün Türkiye'nin herhangi bir yerindeki vatandaşımızın vergileriyle bu köprülerden geçen başka bir vatandaşı geçiş ücreti sübvanse ediliyor. Yani ben geçiyorum o köprüden. on beş Temmuz Köprüsü'nü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü bir tarafa bırakalım. Yavuz Sultan Köprüsü'nden, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden ya da Osman Gazi Köprüsü'nden geçtiğimde, kullandığımda bu köprüyü bir kısmını ben ödüyorum, bir kısmını siz ödüyorsunuz. Yani şu anda beni çeken arkadaşlar ödüyor. Şu anda benim söylediklerimi not eden genç basın mensubu arkadaşım ödüyor. Buradaki danışmanlar arkadaşlar paylaşıyorsunuz bunu. Yani köprüden geçmeseniz de garantili bir anlaşma yapıldığı için <clears throat> bunun parasını geçen de geçmeyen de hep beraber biz ödüyoruz. Ha, para veriyoruz geçiş ücreti olarak, bir de hepimizin cebinden çıkan gözükmeyen bir kısmı var. Şimdi Cumhurbaşkanı dedi ki boykot edin bu zamları. Yani hani köprüden geçmeyin mi diyor. Bunun da bir çaresi yok. Boykot ettik. Köprüden geçmedik, gene ödeyeceğiz. Dedim ya, geçsek de geçmesek de ödeyeceğiz. Yani Cumhurbaşkanı'nın dediğine uyduk ve biz bu boykota iştirak ettik. Köprüden geçmiyoruz dedik. Ve neye yarar? Çünkü garantili bir anlaşma yapıldığı için köprüden geçen de geçmeyen de ödüyor. Yani boykot çağrısının da yaptıkları anlaşmayla örtüşür bir tarafı yok. Yaptıklarından haberleri yok. Emekli geçinemiyor.
Biz dün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir önerge verdik ve bu önergede dedik ki en düşük emekli aylığını gelin asgari ücrete eşitleyelim. Ve bu şekilde de en düşük emekli aylığını yirmi iki bin yüz dört lira yapalım. Tabii ne oldu? Bu önergemiz <clears throat> Cumhur İttifakı oylarıyla reddedildi Plan Bütçe Komisyonu'nda. on bir bin dört yüz altmış iki emekli maaşı deniyor. Yani kamuda yüzde on bir on iki, emekliye yüzde on beş ama bunun karşılığında bakın köprülere yapılan zam yüzde iki yüz seksen sekiz ile yüzde dört yüz arasında bir yıl içerisinde ve yeniden değerleme oranı da devlet hükümet tarafından, iktidar tarafından yüzde kırk dört olarak belirlenmiş. Yani birçok harca, birçok orana yapılan zam yüzde kırk dört iken emekliye yapılan zam bunun yarısı bile değil. kırk bir milyon vatandaş kredi kartı yüzünden perişan durumda. Bugün Genel Başkanımız da bahsettiler. Aslında bu iktidara gösterilmesi gereken kırmızı kart değil, cebimizden çıkarıp kredi kartlarını böyle gözlerine sokmamız lazım. Çünkü kırk bir milyon vatandaş kredi kartlarından dolayı kredi kartları ile ilgili çok büyük bir sıkıntı yaşıyor. Asgari ücretliye yaşam hakkı tanımayan, emekliye yaşam hakkı tanımayan bir iktidardan bahsediyoruz. Tabii gündem birileri tarafından da heyetlerle, görüşmelerle dizayn edildiğinden ülkenin gerçekleri de adeta unutulmuş ve unutturulmuş durumda. Son olarak biraz da sürece değinmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz bir süreç başlatıldı. Terör başının mesajını belirlenmiş olan bir heyet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilere ve birçok siyasi parti genel başkanına yaptıkları ziyaretle bu terör başının mesajını ilettiler. Bu görüşme talebine itiraz eden, kabul etmeyen, reddeden tek bir parti vardı. O da İYİ Parti'ydi ve gerekçemizi de çok net olarak açıkladık. Konuşmaya karşı değiliz dedik. Ancak terör başının mesajını getirecek bir heyetle bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok dedik. Bakın burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burada milletin oylarını almış her siyasi parti oy aldığı kesimin, kendi partisinin de görüşlerini bu meclis çatısı altında anlatır. Burada da biz her şeyi konuşuruz.
Her şeyi tartışırız. Ancak içeride hükümlü bir terör örgütü liderinin mesajını siz getirip bir problemi de bunun üzerinden çözmeye kalktığınız zaman bir kere şunu itiraf etmiş olursunuz. Dersiniz ki ben bir siyasi parti olarak bu problemi çözebilecek kapasitede, güçte, kuvvette değilim. İki, e o zaman size ne gerek var? Yani bu meseleyi siz binlerce insanımızın hayatını yok etmiş, katletmiş bir terör örgütü liderinin mesajı üzerinden çözmeye kalkacaksanız, bu parlamenter yapıda, parlamenter sistemde, bu çatı altında siyasi partilerin ve bu işin sözcülüğünü yapan bir siyasi partinin <coughs> ne anlamı ne önemi kalıyor. Dolayısıyla bizim bu görüşme talebini geri çevirmemizin ana sebebi, net sebebi ki bunu da <clears throat> Genel Başkanımız net olarak bu cümlelerle ifade etmişti. Bir terör örgütü liderinin mesajını getiren bir grupla bizim konuşacak, görüşecek hiçbir şeyimiz yoktur ki bu partimizin hem Genel İdare Kurulu'nda hem de bütün yirmi dokuz milletvekilimizin yapmış olduğumuz görüşmede vermiş olduğu görüş ve bilgiler doğrultusunda alınmış bir karardır. Türkiye terörle mücadelesine sonuna kadar devam etmelidir. Bu sürecin karşısında makul ve mantıklı, aklı selim durabilen tek parti İYİ Parti olmuştur. Bizi işte barışa karşı olmakla suçluyorlar. Bizi Türkiye'de terörün bitmesini istemeyen bir siyasi parti olarak vurguluyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Türkiye'de terörün bitmesini istemeyecek bir parti olabilir mi? Türkiye'de bu kanın durmasını, bu terörün bitmesini istemeyecek bir siyasi partiden bahsedilebilir mi? Kim istemez? Elbette hepimiz istiyoruz. Elbette hepimiz bu kanın durmasını, bu terörün bitmesini istiyoruz. Ama işte bir barıştan bahsediliyor. Daha önce de söyledik. Barış, yani bir savaş varsa barıştan bahsedersiniz. Kimle bu savaş? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir yapıyla, herhangi bir e, grupla savaş halinde olması gibi bir durum söz konusu olamaz. Savaş devletler arasında olur. Türkiye'nin terörle mücadelesi vardır. Dolayısıyla bir barıştan e, bahsettiğiniz zaman bunu da anlatmanız lazım. Bizim Güneydoğu'da, Türkiye'de etnik kökeni ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, hangi kimlikten olursa olsun hiçbir yapıyla hiç kimsenin Türkiye'de bir problemi yoktur. Dolayısıyla bu konuyu böyle bir etnik kimlik üzerine oturtarak çözmeye çalışmak da e, Türkiye'nin geleceği açısından tehlikelidir. Bu bir çıkmaz yoldur diyoruz. Son olarak e, Gazze'ye de değinmek istiyorum. E, dün akşam önemli bir gelişme yaşandı. Özellikle yedi Ekim sonrası Gazze'de korkunç bir katliam ve soykırım başlatılmıştı. Katil Netanyahu hükümeti insanlık tarihinin görüp görebileceği en büyük cinayetlere imza attı ve aradan bir yıldan uzun süre geçtikten sonra Gazze yerle bir olduktan sonra on binlerce insan katledildikten sonra da bir ateşkes sağlandı. Tabii her şeye rağmen Gazze'deki çocuklar için, mazlumlar için, Gazze'deki insanlık için bu gelişme çok ama çok önemlidir. İsrail'in yedi Ekim öncesindeki sınırlarına çekileceği iddia ediliyor. Tabii bin dokuz yüz altmış yedi sonrasında işgalci olduğu topraklardan da çekilmeyi kabul etmiyor. Bir yandan Suriye'ye yönelik müdahalesi de İsrail'in söz konusu biliyorsunuz. Her şeye rağmen Gazze'de masumların yüzü bir nebzede gülerse bizim de yüzümüz güler. Biz de bundan mutluluk duyarız, duyduk da inşallah bu anlaşmada kalıcı olur. Bir daha da böyle bir trajedi bölgede yaşanmaz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun. Var mı sorusu olan? Peki, teşekkür ederiz.